Selamlar dostlarım, ben Serhat. Bu kanalda hem eğitici hem de öğretici videolar paylaşacağım. Bugünkü videomuzun konusu ise Photoshop'a giriş ve Photoshop'un arayüzleri olacak arkadaşlar. İlk serimiz Photoshop üzerine olacak. Bundan sonra da After Effects ve Illustrator olarak ilerleyeceğiz. Serimizin videolarını haftada bir gün olarak ayarlayacağım. Haftada bir gün bu videoları paylaşıp sizlere Photoshop'u öğretmek adına ekran başında olacağım. Öncelikle Photoshop'umuzu açalım ve videomuza geçelim. Dostlarım, Photoshop'u açtıktan sonra karşımıza bu şekilde bir giriş ekranı geliyor. Bu ekranda bizler projelerimize başlayacağız. Yeni projeler açacağız. Eski projelerimize tekrardan döneceğiz. Öncelikle ekranımıza şöyle bir kısa bir bakış atacak olursak burada bir yeni dosya ve aç kısmı görüyoruz. Bu kısımlar bizim yeni proje veya daha önceden yapmış olduğumuz projeleri açmamıza yarıyor. Bunun yanı sıra bu alt tarafta da gördüğünüz gibi bizim daha önceden yaptığımız, son yaptığımız projeler gözüküyor. Bu şekilde. Arkadaşlar bunların yanı sıra burada bizim dosyalarımız ve bizimle paylaşılanlar gibi bölümler var. Bu siz eğer Photoshop'u orijinal kullanıyorsanız Creative Cloud'un içinde bulunan dosyaları vesaire gösteriyor. Lightroom fotoğrafları dediğinizde Lightroom'da düzenlediğiniz fotoğrafları görebiliyorsunuz. Bu ekran bu şekilde. Bunun dışında burada yeni gelen güncellemelerle ilgili, yine orijinal kullanıyorsanız tabii ki de yeni gelen güncellemelerle ilgili bilgiler görebiliyorsunuz. Biz şimdi burada dosyamızı açalım ve videomuza geçelim. Dostlarım, yeni dosyaya bastığımızda burada bizim en son kullandığımız boyutlar ve kayıtlı dediğimizde kaydettiğimiz boyutlar, fotoğraf, baskı, resim, illüstrasyon, web dediğimizde onların boyutlarına göre en çok kullanılan boyutları sizlere sunuyor. Örneğin baskı dediğimizde bir A4'ün boyutunu bilmiyorsanız bakın burada A4'ün boyutu, daha fazla dediğinizde A3'ün boyutu, A5'in boyutu gibi boyutları da görebiliyorsunuz. Biz burada genellikle çalışacağımız çalışmanın boyutlarını zaten biliyor oluyoruz. Bu briefleri daha önce müşterimizden ya da yapacağımız işten almış oluyoruz ya da ölçüsünü almış oluyorsunuz. Buradan gelip genişliğini ve yüksekliğini yazacağız. Buradaki santimetre denen kısımsa biz genellikle web ortamına veya dijitale çalışıyorken bunu piksel olarak kullanırız. Dışarıdaki bir billboard'dadır, afişedir, sinema afişlerinedir. Çalışırkense santimetre ya da milimetre olarak kullanıyoruz. Tabii ki de santimetre ve milimetre gibi şeyler, hani yüksek boyutlarda çalışacaksanız iyi de bir bilgisayar gerektiğini unutmayın. Biz bunu piksele çekip 1920'ye 1080 diyerek örneğin herhangi bir bilgisayarın genel olarak kullandığımız monitörlerin çözünürlüğünü elde ediyoruz.
Alttaki çözünürlük yazan kısım ise dostlarım burada piksel inç ve piksel santimetre vardır. Çözünürlük dediği bizim dijitalle piksel inçte en düşük 72 olarak kullanmamız gerekiyor. Bunun sebebi ise çözünürlük ne kadar düşerse dostlarım görüntü kalitesi de o kadar düşer. Ben bunu genellikle son dönemlerde 300 olarak kullanıyorum. Herhangi bir görüntüde kayıp olmaması için. Ardından alt tarafa geldiğimizde renk modlarında bizim birkaç farklı renk modumuz var. Biz bunlardan en önemlileri RGB ve CMYK. CMYK baskıya gidecek kartvizittir, afiştir, billboard'tur. Herhangi bir çalışma için gereken renk modumuz. CMYK'ya alırsanız renkler birazcık daha soluk gözükecektir. Bunun sebebi ise baskı makinelerinde baskı alındığında CMYK yani cyan, magenta, yellow ve key yani anahtar renk dediğimiz siyahın kullanımıyla oluşan renklerden kaynaklıdır. Yani bizim gördüğümüz tüm renkler aslında bu dört renkten oluşuyor. Fakat bizim RGB dediğimizde ise bizim monitörümüze gelen tüm renkler red, green, blue yani kırmızı, yeşil ve maviden oluşuyor dostlarım. Bunu daha detaylı öğrenmek için birçok video görebilirsiniz. Şimdi biz bu kısmı es geçiyoruz. Zaten ileriki bölümlerde de baskıya gidecek çalışmaların nasıl hazırlandığını veya dijitaldeki çalışmaların nasıl hazırlandığı ile ilgili daha detaylı videolar göreceksiniz. Biz buradaki boyutlarımızı, çözünürlüğümüzü ve renk modumuzu ayarladıktan sonra diğerleriyle şu anlık oynamıyoruz. Fakat siz buradaki arka plan içeriği dediğimiz kısmı da saydam yaparak ya da siyah yaparak ya da özel deyip herhangi bir renk belirleyerek burayı değiştirebilirsiniz tabii ki de. Biz şu anlık bunu değiştirmiyoruz. Oluştur diyoruz. Dostlarım gördüğünüz gibi ekranımız geliyor önümüze. Bu ekranda ise açıldığı andan itibaren burada araçlarımız, bu tarafta katmanlarımız, renklerimiz veya herhangi bir panelimiz bulunmakta. Üst tarafta ise bizim Photoshop içerisinde bulunan dosyalarımızı yönetebildiğimiz, filtreler ekleyip efektler verdiğimiz, bulanıklaştırdığımız, pencereleri açıp kapattığımız kısım bulunuyor. Bunların hepsine ileriki videolarda da tek tek değineceğiz. Ama bugün genel bir bakış olarak hepsini de tek tek anlatmaya çalışacağım. Öncelikle araç paneline gelecek olursak buradaki gördüğünüz araçlar ve daha fazlası var. Daha fazlası için buraya sağ tık yapıp çubuğu düzenle dediğimizde bakın burada birçok araç görebiliyorsunuz. Peki ben bu araçları buradan tek tek mi açacağım kısmına gelirseniz hayır, gerek yok. Buradaki araçlara sağ tık yaptığınızda zaten birçok aracın varyasyonlarını tek tek görebiliyorsunuz. Dostlarım peki ben bu kadar varyasyonu ne yapacağım diyecekseniz bu kadar varyasyonla hiçbir şekilde uğraşmıyorsunuz. Çünkü Photoshop sizin nasıl tasarım yaptığınıza bağlı olarak sizin el yatkınlığınıza göre değişen bir uygulama. Ben şimdilik size bu araçları kısaca şöyle göstereyim en önemli araçlar olarak. Burada taşıma aracımız, kısa yolu V tuşu olan aracımız var. Burada kare seçim aracımız var. Kare seçim aracı arkadaşlar bir yerden bir şeyi kırpmak istiyorsanız bakın bu şekilde seçiyorsunuz ve gördüğünüz gibi bir seçim ekranı geldi. Bu seçim ekranını yanlışlıkla yaptıysanız CTRL Diyarbakır kısa yoluyla bunu kapatabilirsiniz.
Burada yine farklı farklı seçim araçlarımız var. Burada ekranımızı kırpabildiğimiz bu şekilde gördüğünüz gibi bir kırpma aracımız var. Şu anlık kullanmıyoruz. Burada damlalık aracımız, yani bizim renk seçen aracımız, gördüğünüz gibi bakın rengi sürekli değiştiriyor. Benim tıkladığım yere göre renk seçen aracımız var. Onun dışında klonlama aracımız, brush tool'umuz ve eraser tool'umuz, yani silgi aracımız var. Dostlarım bunların kısa yollarına tek tek değineceğiz ileride. Fakat şu an genel bir bakış olarak bunlar var ve en altta bizim herhangi bir yazı yazdığımızda gelip buradan renk verebildiğimiz kısım var gördüğünüz gibi. Bunu aynı şekilde üst taraftaki panelden de yapabilirsiniz. Peki ya siz Photoshop'u açtıktan sonra diyebilirsiniz ki benim panelim sendeki gibi gözükmüyor. Bunu nasıl ayarlıyoruz? Buradan pencere deyip çalışma alanı dediğimizde burada temel araçlar, temeller, grafik, web gibi birçok şey görebilirsiniz. Örneğin ben boyama dediğimde tamamen panellerin yerleri değişti. Çalışma alanı kısmımızda bu şekilde dostlarım. Bunun dışında da alt taraftan yine istediğimiz herhangi bir pencereyi buradan rahatlıkla açabilirsiniz. Dostlarım bunun dışında sağ tarafta Photoshop'un en önemlilerinden olan katmanlar kısmı var. Zaten bu katman mantığını anladığınız zaman Photoshop zaten böyle yavaş yavaş kafanızda oturuyor. Peki nedir bu katmanlar mantığı dersek, ben size birkaç farklı katman açıp şöyle çizim yapıyorum. Bu çizimlerle fark ettiyseniz en üstte yeşil, bir altında siyah, onun da bir altında kırmızı bulunuyor. Ben buradaki katmanlarda bir alta taşırsam gördüğünüz gibi siyahın altına gitti. Siyahı da en alta taşırsam kırmızının altına gidiyor. Peki ben bunların siyah veya kırmızı olduğunu nereden anlıyorum? Biraz önce yeni yeni açtığım için kafamda tuttum ama bunlar ileriki zamanlarda çok fazla olunca kafanız allak bullak olacak. Bunun yerine gelip buna ismini yani siyah olarak, buna ismini yani kırmızı olarak, şuna ismini yeşil olarak verdiğinizde ileride hiçbir sorun yaşamazsınız. Rahat rahat dosyalarınızı bulursunuz. Peki bunun dışında katmanların ne mantığı var derseniz, siz ileride manipülasyon çalışmaları veya farklı çalışmalarda o kadar fazla kullanacaksınız ki kafanız karışacak bir yerden sonra. Bu yüzden bugün bunların nasıl gruplandırıldığını, nasıl renklendirildiğini de göstereceğim sizlere. Öncelikle ben renklerimi tek bir grup yapmak istiyorum. Grup dediğimiz nedir? CTRL-G kısa yoluyla yaptığımız, bakın gözünü kapattım açtım. Üçü bir araya geldi fark ettiyseniz. Bunları da gelip buradan sağ klik yapıp renk deyip buradan herhangi bir renk atayarak Bu grubu böyle gördüğünüz gibi diğerlerinden ayırdım. Ve diğer katmanların altına üstüne veya hepsine CTRL T kısa yoluyla böyle diğer bu şekilde taşıyabiliyorum. Katmanların mantığı genel olarak bu şekilde. İleriki videolarımızda da yapacağımız çalışmalarla birlikte daha iyi oturacağını bu mantığın düşünüyorum. Bunun dışındaysa dikkat edeceğimiz burada ayarlar ve özellikler dediğimiz kısım var. Özellikler bizim yazılarımızın vesaire ayarlarını yapabildiğimiz, aynı üst tarafta olduğu gibi. Bu dediğim gibi pencere kısmından da ayarlayabilirsiniz bunları. Burada da olduğu gibi ayarlarımızı gösteriyor. Birazcık daha detaylı gösteriyor. İşte arasındaki boşluktur vesaire gibi. Bunun dışında buradaki ayarlar kısmında da ileride fotoğraflarımıza renk atarken, fotoğraflarımız üzerinde parlaklığını, kontrastını vesaire ayarlarken buradan kullanacağımız ayarları seçiyoruz. Dostlarım, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen videolarda da Photoshop'ta diğer araçları ve neler yapabileceğimizi göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.